Merhaba, Bitki Günlüğü'me hoş geldiniz sevgili bitki dostları. Bitkilerin dünyasına yaptığımız bu yolculukta her gün yeni bitkilerle tanışabilir, onların pek fazla bilinmeyen hikayelerini benden dinleyebilirsiniz. Dilerseniz hemen yeni bir bitkiyle daha tanışalım.
Kenepa ya da Latince adıyla Melicoccus bijugatus Sapindaceae yani sabunotugiller ailesinin bir üyesi olan Orta ve Güney Amerika orman ve kıyılarında yetişen tropik bir meyve ağacıdır. Kenepa on sekizinci yüzyıl ortalarında İrlandalı doktor ve botanikçi Patrick Browne tarafından Porto Rico'da keşfedilmiştir. Ağacın meyvelerine kinep, mamonçillo ve İspanyol misket limonu gibi isimler de verilmiştir. Kenepa ayrıca süs ve cadde ağacı olarak da yetiştirilmektedir. yirmi beş metreye kadar boy yapabilen kenepa farklı ve bileşik bir yaprak biçimine sahiptir. Genel olarak erkek ve dişi bireyleri olan yani dioik bir ağaç türü olan kenepa'nın nadiren kendi kendisini tozlaştırabilen bireyleri de görülebilir. Erken ilkbaharda dört taç yapraklı yeşilimsi beyaz renkli küçük çiçekler açan kenepa, meyvelerini sıcak yaz aylarında olgunlaştırır. İnce yeşil kabuklu ve içinde bir ya da nadiren birkaç çekirdek olan meyvelerinin içi turuncu, somon rengi ya da sarı renklerdedir. Ağacın salkımlar halinde oluşturduğu meyveleri dallarıyla birlikte kesilerek satılır. Kenepa meyvelerinin etli jölemsi kısımları çiğ halde, çekirdeğinin içinde yer alan tohumu ise kavrularak kuru yemiş gibi tüketilebilir. Daha küçük çekirdekler oluşturan kültür çeşitleri de üretilmiştir. Acımsı tatlı ve üzüm benzeri bir tada sahip olan olgun meyveleri demir ve fosfor açısından da zengindir. Bu meyveler taze olarak tüketilebileceği gibi konserve, marmelat, şekerleme ve içecek yapımında da kullanılabilir. Ağacın odunu da genellikle mobilya ve iç dekorasyon malzemesi olarak kullanılır. Güney Amerika yerli halkları kenepa tohumlarını öğütüp un haline getirerek ya da bunlardan bağırsak parazitlerini giderici, diyare, dizanteri ve aşırı terlemeyi önleyici bir ilaç hazırlayarak kullanmışlardır. Ağacın yaprakları da geleneksel olarak zararlı böcekleri uzak tutan ilaç yapımında kullanılır. Karayipler'de de oldukça popüler bir yaz meyvesi olan kenepa, drenajı iyi olan, deniz etkisinden uzak, nemli ve bol güneş alan topraklarda yetişmeyi sever ve oldukça yavaş gelişen bir ağaçtır. Ağaç tohumdan, hava daldırması ve aşıyla üretilebilir. Porto Rico'nun Ponce kenti kenepa yetiştiriciliğiyle ünlüdür ve iki bin sekiz yılından beri her yıl burada üç gün süren bir kenepa festivali düzenlenir. Karayipler'de yaşayan yerli bir topluluk olan Aravaklar, kumaş boyamak için ağacın meyvesinden koyu kahverengi bir doğal boya da elde ederlermiş. Karayip kültüründeki bir inanışa göre ise hamile bir kadın yediği kenepa meyvesi içinde iki tohum bulursa ikiz bebekleri olacağına inanılmış. Bitki günlüğümü ziyaret eden herkese bu videoyu izlediği, beğendiği, yorum yaptığı ya da paylaştığı için teşekkür eder, bol çiçekli günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.